Evet arkadaşlar, bu aparatımız bu. Bunu sökmek için buraya basıyorsun. İttiğin zaman açılıyor burası. Buradaki lastikler onu çekiyor. Bastığın zaman da koparıp alıyor. Gayet basit. Yani şu olay. Bunu daha iyi işlerlik yapıyor. Ben bunu böyle şey yaptım. Buradaki lastiği yumuşak kullanmaya dikkat edin. Yumuşak olursa fideyi sarma olayı daha güzel oluyor. Bunu da zemin olarak kullanıyorsunuz ama ona göre ayarını yapın kendiniz. Beğenmediğiniz yeri olursa kendiniz tedarik edin.